6 Şubat depremlerinden sonra şehrimizde faal olarak görev yapmakta olan hakem ve gözlemcilerimizden kayıplarımız oldu ve bu arada şehrimizi korkudan dolayı terk eden hakemlerimiz oldu, gözlemcilerimiz oldu. Şu anda hakem sayımız ve gözlemci sayımız bütünüyle olmasa da yani bayağı bir eksilme oldu. Burada tabii ki biz Hakem Akademisi ile birlikte eğitim çalışmalarına devam ediyoruz. Zaman zaman hakem kursları açıyoruz. Aday hakem kursu. Eğer burada cesaretli, medeni cesareti olan gençlerimiz 16 yaşıyla 24 yaşlarındaki gençlerimiz, özellikle akademik kariyer sahibi olabilecek gençlerimizin hakem camiasına katılmaları amacıyla internet kanalıyla bizlere müracaatta bulunmaları, Hakem Akademisi ile irtibata geçmeleri ve açılan kurslara katılmaları yapıldığı zaman mutlaka ve mutlaka hakem sayımızda bir başarı olacağına inanıyorum. Burada tabii ki yine de halkımızın gençlerine büyük bir sorumluluk var. Cesaretli olan, medeni olan ve kendini hakikaten yönetebileceğim, ben yönetirim düşüncesinde olan varsa buyursun, medeni cesaretini göstersin ve Hakem Akademisi'nin yapmış olduğu kurslara katılsın ve burada da şehrimizi temsil etsin. Aynı zamanda tabii ki ne sosyal bir alanda da kendisini geliştirsin.